Cumhur İttifakı şu kardeşim. Et tırnak, mezara kadar kader birliği.
yirmi sekiz Mayıs itibariyle de seçim ittifakı bitmiştir.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu seçimin üzerinden daha bir hafta geçmeden yapayalnız kaldı.
Bunlar seçim oldu mu pazartesi günü istifa edecekler C H P'den.
Yedili koalisyonda beklenen erken oldu. İlk fireyi Gelecek Partisi vermiş, Ahmet Davutoğlu hemen on beş Mayıs günü C H P listelerinden seçilen milletvekilleriyle grup toplantısı yapıp bir de fotoğraf paylaşmıştı. Hemen ardından Deva Partisi Kılıçdaroğlu'nu ters köşeye yatırdı.
Cumhur İttifakı herhangi bir noktada gelin beraber çalışalım derse çalışmaya hazırız.
Ve gözler C H P ile ittifakı kuran İYİ Parti'deydi. Son darbeyi de o vurdu. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener seçim sonuçlarını değerlendirmek için partilileriyle bir araya gelmişti. Yapılan toplantıda masanın akıbeti tartışıldı. Parti yönetiminden bazı isimler masa İYİ Parti'ye yaramadı derken gelinen son noktada masanın görevini tamamladığı görüşü öne çıktı.
İttifak da diyebilirsiniz, işbirliği de diyebilirsiniz ama şu an itibariyle e, gündemde işbirliği yapacak herhangi bir konu söz konusu değil.
Bu karar divan toplantısından çıktı. Akşener'in kurmayları herkes kendi yoluna gitmeli dedi. Toplantıdan çıkan sonucu ise Akşener'in yakın kurmayı İYİ Parti Genel Sekreteri Uğur Poyraz üzerine basa basa duyurdu.
Cumhurbaşkanı müşterek adayımız Sayın Kılıçdaroğlu'nun yirmi sekiz Mayıs'a kalan ikinci turu içinde Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kılıçdaroğlu'na ilişkin ittifakın içerisindeki partiler mücadelelerini vermiştir. yirmi sekiz Mayıs itibariyle de seçim ittifakı bitmiştir.
Kararın alındığı toplantıda Akşener'in masayı dağıtıp yetmiş iki saat sonra geri dönmesinin partiye büyük zarar verdiği de konuşuldu.
Ölüm ve sıtma arasında bir tercihe zorlanmıştır.
Akşener'in tutarsız davranışları parti içi muhalefeti harekete geçirdi. Partide sessizlik varmış gibi görünse de gözler yirmi dört yirmi beş Haziran'da yapılacak kurultaya çevrildi. Seçimden sonra partide iç hesaplaşma başladı. Alınan oyu yeterli bulmayan parti içi muhalifler Akşener'in karşısına aday çıkarabilmek için toplantı üstüne toplantı yapıyor.
Sizden istediğim şudur. Birinci parti çıkacağız, ben de başbakan olacağım.
Vaat ettiği gibi ne partisini birinci yapabildi ne de kendisi başbakan olabildi. Üstüne C H P yandaşı isimler Kılıçdaroğlu'nun yenilgisinden bile onu sorumlu tuttu.
Meral Akşener'e rağmen kazanılan bir yüzde kırk sekiz oy var. Çünkü ilk ve ikinci turda bir bölüm İYİ Partililerin oy vermediğini biliyoruz. İkincisi bir masadan kalkıldığını, kazanacak aday kazanamayacak aday tartışmasının yapıldığını gayet iyi biliyoruz.
Bu yaşananlardan sonra mecliste bir ilk yaşandı. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu vekil olamadığı için partisinin başında değil, yemin törenini locadan izledi.